Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda aslında çok da alışık olunmayan bir ürün inceleyeceğiz. Yamaha'nın M T sıfır yedi modelini inceleyeceğiz. Hemen isterseniz videoya geçelim. Yanımda Ali var. Ali bu motorun yaklaşık altı aydır sahibi. İkinci el olarak almış olduğu bir motor. Ve motorla ilgili hemen teknik verileri Ali'den alalım. Ali hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyidir ben de. Hemen motorla ilgili motor gücünden, teknik verilerden bahsetmeni istiyorum.
Hı hı.
Ee, nedir bu motorun durumu?
Ya şöyle M T sıfır yedi yedi yüz C C olarak geçiyor. Aslında hacmi do- a- tam olarak altı yüz seksen dokuz C C'lik bir motor.
Evet.
Ee, yetmiş dört virgül sekiz bir beygir gücüne sahip. Ee, gayet atik bir motor aslında bakıldığı zaman. Ee, başlangıç olarak önerilmeyen bir motordur.
Evet, aslında orta segment, yani orta segmentten üst segmente geçerken kullanılabilecek güçte bir motor.
Aynen.
Dolayısıyla ilk defa motor kullanacak arkadaşlar için çok da önerilmeyen, e, sürüşü biraz daha profesyonellik isteyen bir motor aslında.
Evet, kesinlikle öyle. Bu arada ufak bir bilgi vereyim. Ee, kazaların yüzde yetmiş M T sıfır yedi ile yaşanıyor. Motor kazalarının. Ee, Şöyle e, motor çünkü yani ilk viteslerde vesaire olsun e, kesinlikle gaz tepkisini iyi şekilde koruman gerekiyor.
Bu neden kaynaklı peki?
Çünkü çok atik bir motor. Hani birinci ve birinci vites ve ikinci viteste direkt ani bir gaz yüklenmeleri olsun vesaire olsun.
Direkt motor gücü lastiğe iletiliyor ve çok hızlı bir şekilde hızlanabiliyor yani.
Aynen direkt ön kaldırıyor yani. Aynen öyle. E, üç virgül sekiz saniye falan olması lazım sıfır yüzü.
Evet.
Tam hatırlamıyorum o bilgileri. Siz yazarsınız şuralara bir yerlere.
Tabii tabii, hemen ben şuralarda gö- göstereceğim onları.
Aynen. Ee, onun dışında gayet keyifli bir motor aslında. Ben İstanbul'dan Kastamonu'ya geldim. Uzun yol yaptım bu motorla.
Evet.
Ee, yaklaşık beş yüz kırk kilometre yaptık. Ee, yani biraz yakıtı üzüyor. Şöyle söyleyeyim.
Yakıtı biraz üzüyor.
Aynen öyle.
Peki ne kadar, yani kaç kilometreyi kaç lira benzinle geldin buraya?
Ee, şöyle full depo çıktık. Biraz bastık aslında ilk gelirken. Hani yüz doksan iki yüz arası bir kilometrede, yani yüz yirmi kilometrelik bir yolda full depoyu bitirdik. Ee, yedi virgül otuzları gördük ilk başta.
Yani yüz kilometrede yedi nokta dokuzu yedi nokta üçü gördün.
Aynen. O, aynen gördüm.
Evet.
Ondan sonra sakin sürüşe geçtik. O, o sürüşle birlikte beş yüz kırk kilometrenin ortalaması beş virgül üç litre.
Genel ortalama beş virgül üç.
Aynen.
Aslında bu otomobil, yani standart bir otomobille hemen hemen aynı. Çünkü ben de Nissan Qashqai ile buraya geldim.
Evet.
Ve, e, benim de genel ortalamama baktığımda, e, beş nokta bir beş nokta iki gibi bir yakıt yaktı.
Hı hı.
E, bu tabi dizel, e, benzin ve dizel farkını da ortaya koyarsak aslında Qashqai'den biraz daha bir tık daha fazla yakmış gibi görünüyor.
Evet. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle abi.
Bu arada tabii iki kişi geldin diye biliyorum.
Aynen öyle. Artçı ile beraber geldik.
E, bunun da bildiğim kadarıyla yakıta bir, e, yansıması olmuştur mutlaka.
Ya o kadar bilgim yok ama mutlaka vardır diye düşünüyorum. Çünkü hatta arka lastikte de sorun yaşadık.
Evet.
Lastik havası inik geldik birkaç kilometre.
Hı hı.
Fark etmedik onu. Sonradan aynen öyle.
Bu da tabii yakıtı etkilemiştir muhtemelen.
Motoru Şubat ayında almıştın. Yani bu yılın Şubat ayında aldın.
Evet.
iki bin yirmi bir yılı Şubat ayında aldın. Ne kadar almıştın ve kaç modelde? Bundan da hemen bahsetmeni rica edeyim.
Ee, tabii ki abi. Şöyle motoru bu arada İz- İzmit'ten aldım. Yaklaşık e, elli beş bin liralık bir fiyatı vardı. Pazarlık vesaire elli iki bin liraya geldi bize. elli iki bin beş yüz daha doğrusu.
elli iki bin liraya. Hı hı.
Ee, sekiz bin kilometre falan kullandım. E, hatta sekiz buçuk dokuza yaklaştı şu anda. yirmi dört bindeyken almıştım. Şu anda otuz üç bin kilometrede.
otuz üç bine geldi yani.
Aynen öyle. Ee, şu anki fiyatlar tabii ki arttı. Yani yaz ayının da olmasından dolayı.
Evet, yani motor alacak arkadaşlar aslında kış ayında motor alırsa biraz daha yaz ayına göre, e, ekonomik fiyatlara almış olacaklar. Daha düşük fiyatlara almış olacaklar.
Aynen öyle.
E, iki bin on beş modelde elli bin al, elli iki bin aldın. Peki şu anda piyasası nedir bu motorun? Yani iki bin on beş model otuz bin, otuz iki bin bandındaki bir motorun, e, yani sahibinden girdin, karıştırdın, böyle temiz kazasız bir motor baktın.
Hı hı. Evet.
Fiyatı nedir?
Bizim motorun da kazası belası yok çok şükür.
Evet.
Ee, aşağı yukarı ortalama hani altmış beş bin ile yetmiş bin bandında değişiyor.
Yani üzerine çok rahat on bin lira koymuş durumda aslında şu anda bu modellerde.
Evet. Aynen öyle. Ve yaptığım kilometrede yanıma kar kalıyor aslında.
Evet, aynen öyle. Aslında hem de bir yatırım aracı olarak da motoru, yani arabalarda olduğu gibi motoru da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, onun haricinde sıfır modellerinde de, e, bildiğim kadarıyla bayağı bir fiyat farkı var aralarında.
Evet, kesinlikle.
Ee, sıfır modelleri ne kadar şu an? Bilgin var mı?
Ee, bilgim şöyle var. doksan dört bin civarlarında diye tahmin ediyorum. Şu an son modellerin.
doksan dört bin
Ee, onun dışında e, M T sıfır yedi çok satılan bir model aslında. Çok talep gören de bir model. Hani o alış satış konusunda elinizde kalmayacak bir motor diyebilirim.
model.
Aynen.
Yani ikinci el piyasasının aslında yoğun olduğu bir model.
Evet.
Bazı modeller çok piyasada gitmez. Ama M T sıfır yedi, e, bu modellerden değil. E, dolayısıyla hızlıca alıp hızlıca satabileceğiniz bir model. Çeşitliliği fazla olan bir model piyasada. Ali, peki sana şöyle bir sorum olacak. Yani bir kullanıcı bu motoru aldı, ikinci el ya da sıfır.
Evet abi.
E, bu motoru gündelik hayatta da kullanıyor. Yani sık sık kullanıyor, her gün kullanıyor.
Hı hı.
E, ve uzun yollar yapıyor. E, bu durumda motorla ilgili dikkat etmesi gereken neler var? Yani ne yapması gerekiyor?
Hı hı.
Motoru daha temiz, daha, e, sağlıklı ve problemsiz kullanabilmesi için.
Evet.
E, bakımları muhtemelen periyodik olarak gitmesi gerekiyor zaten. Bunun haricinde, e, neler yapması gerekir?
Kesinlikle öyle.
Bir kullanıcıya neler düşüyor?
Şöyle e, ben zincir yağlamasından bahsedeyim mesela öncelikle.
Hı hı.
beş yüz kilometrede bir motorun zincirlerini yağlıyorum.
Evet.
E, onun dışında periyodik bakımlarında bu yağ değişimi e, biraz uzun vadede oluyor. beş bin kilometre diye biliyorum Yamaha M T sıfır yedi için.
Hı hı.
Ben onu biraz daha erken yapıyorum. Hani e, motoru daha uzun vadede daha sağlıklı kullanabilmek için.
Aslında kilometresi gelmeden yağ değişimini yaparak motorun, e, sağlığını koruyorsun.
Aynen. Evet, kesinlikle öyle.
Zin, evet, zinciri de beş yüz kilometrede bir yağlıyorsun ki, e, aşınmaları engelleyebilmek adına.
Hı hı. Aynen öyle.
E, onun haricinde lastiklerin farklı olduğunu görüyorum. Arka lastik sanırım biraz daha kalın. E, hı hı.
Evet, arka yüz seksen çapında, e, ön yüz yirmi.
yüz yirmiye yüz seksen çapında lastikler var.
Aynen öyle.
E, lastik bakımlarında peki yani, e, rutinin nedir senin?
Ee, şöyle Yani uzun yola çıkmadan önce kesinlikle kontrol ediyorum.
Hı hı.
Ee, bir de benim şöyle bir sıkıntı var. Arka lastikte fitil var.
Hı hı.
Fitil attırmak zorunda kaldık. Ee, çünkü e, aldıktan yaklaşık bir iki ay sonra falan bir vida girdi.
Anladım.
Ee, orada bir fitil var. Mesela önemli bir nokta şu an mesela enflasyon falan da hani lastik fiyatları da etkiledi tabii ki haliyle.
Hı hı. Nedir fiyatları peki lastiklerin?
Fiyatları benim araştırmama göre yani iyi bir kaliteli bir lastik. Mesela şu an üstünde Rosso'lar var.
Hı hı.
Ee, iki bin beş yüz ile üç bin bandında diye hatırlıyorum.
Bu takım mı yoksa takım?
Takım.
Ön ve arka olarak takım.
Takım. Ön marka olarak.
Hı hı.
Ee, ama hani ben şu an idarelik olarak fitil kullanıyorum. Fitil kullandığım için de hani fitilini mesela dört bin kilometre önce attırmıştım ilk fitilini.
Hı hı.
Ee, fitil olduğundan dolayı sürekli bir aslında bir haftada bir bakıyorum ben havalarına.
Hava kaçıyor mu, kaçmıyor mu vesaire.
Aynen öyle.
Yani lastik değiştirene kadar senin bu şekilde kontrol etmen faydalı olacak.
Genellikle de iniyor aslında. Aynen öyle.
Özellikle uzun yola çıkarken mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Ama bence hani fitil olsun olmasın uzun yola çıkarken mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor.
Hı hı. Mutlaka kontrol. Bu zaten yakıtı da, yani araçlarda da yakıtı etkileyen, en önemli etkileyen faktörlerden biri. Ee, bir ikincisi tabii ki sürüş e, kalitesi.
Tabii ki kesinlikle motorda özellikle virajlarda vesaire çok etkili olur.
Hı hı. Kaydırması işte dediğin gibi çok önemli etkilerden biri.
Evet.
Hemen bir motorun sesini de duymak istiyorum ben. Çünkü Yamaha kullananlar gerçekten motorun sesini beğeniyor.
Hı hı.
Ee, motor sesi için alanlar var. Dolayısıyla e, bir motor çalıştırıp bir gazlamanı rica edeceğim senden.
Tabii ki.
Şöyle bir sesini çıplak kulakla bir duyalım.
Normalde buna e, egzoz takıyorlar.
Hı hı. Bunda orijinal egzozu var değil mi?
Bunda orijinal egzozu var. Stok egzoz var üzerinde ama şey e, ben tercih etmedim çünkü hani çift silindir bir makine.
Okey. Hı hı.
E, öyle dört silindirdeki o sağlam sesi açıkçası hani ne kadar yüksek silindirli bir motor da olsa ben, ben- bence vermiyor yani.
Çift silindirli olduğu için vermiyor diyorsun.
Aynen öyle. Hani bir dört silindir tadı olmayacağı için taktırmadım.
Hı hı. Okey.
Şöyle boşalalım. Rolantimiz bu şekilde.
Evet.
Şöyle bir kafa gaz yapalım mı?
Yap bakalım. Hemen gösterge panelinden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, Ali bize bu gösterge panelini de gösterecek. Çünkü dijital bir gösterge, kafalar karışabilir. Yani neyin ne olduğundan hemen kısaca bahsedebilir misin Ali?
Hı hı. Tabii ki. E, ortada şu anda vites göstergemiz var. Çizgi olan boşta.
Hı hı.
E, burada da zaten boş ışığımız yanıyor.
Evet.
E, sıfır yazan yerde kilometre hızımız yazıyor. Yani sürat.
Hı hı. Aslında dijital bir e, hız kadranımız var bizim.
A- aynen öyle.
Hı hı.
E, şu tarafta üst barların olduğu yer benzin göstergemiz.
Hı hı.
E, üst tarafında saat var. Alt tarafındaki yazan şu an güncel kilometresi.
Yani toplam güncel kilometresi. Peki bu kilometreyi e, mesela yola çıkacaksın, e, sıfırlayabiliyor musun?
Tabii ki şöyle e, şeylerimiz var. Şu an mesela hava sıcaklığı otuz bir derece.
Hı hı. Hı hı.
E, onları da geçelim. Şu an motorun sıcaklığı kırk dört derece.
kırk dört derece.
E, şu an işte buraya kadar gelirken ortalama yakıt miktarım yaktığım.
Hı hı. beş nokta altı litre.
Gerçi buradan sonra da kullandım. Aynen öyle.
Hı hı.
E, bu aslında giderken yolda ne kadar yaktığını anlık gösteren bir
Anlık gösteren, anlık yakıt tüketimi aslında.
anlık yakıt tüketimi. Aynen öyle.
Tamam.
Aslında çok böyle e, her şey var diyebiliriz göstergede.
Yani bir otomobilde aslında bulunan tüm veriler, e, bu motorun konsolunda da yer alıyor.
E, burada mesela e, trip ikimiz var.
Hı hı. Yani aslında İstanbul'dan buraya yaptığın kilometre.
Aynen öyle.
Evet, süper.
E, trip bir, trip iki. Bir de şöyle bir not bırakayım. Benzin e, son işte böyle bitmeye yakın şu bar yanıp sönmeye başlıyor ve yeni bir trip açıyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
Trip F diye. E, burada da hani son hani son litreyle ne kadar kilometre gidebilirsin?
Hı hı.
Aşağı yukarı onu tahmin et diye yeni bir trip açıyor size.
Peki ışık yandı. E, kullanıcının ne yapması gerekiyor? Yani orada bir tabii ki, e, kilometreyi de görüyor. E, gördüğü anda aslında ne öneriyorsun?
Ya bence direkt <laughs> benzinliğe doğru yavaştan yol almak gerekiyor.
Riske, aynen, riske atmasınlar. Hemen hızlıca ilk benzin, e, istasyonuna girsinler ki motoru itmek zorunda kalmasınlar diyorsun.
Aynen öyle.
Bir de motorun artı ve eksilerinden böyle kısaca bahsetmeni istiyorum. Yani, e, artısı olarak en büyük artısı nedir senin için?
Ee, trafikte inanılmaz atik, inanılmaz hızlı bir motor. İnanılmaz böyle seri kaçıyor yani. Hani çok hızlı kaçıyor.
Çok hızlı kaçıyor.
Her yerden çok rahat bir şekilde kaçıyor motor hız konusunda.
Peki eksisi ne diyeceğim? Ben aslında tahmin ediyorum eksi olarak ne diyeceğini.
<laughs> Çok da yakıyor.
Ee, çok yakıyor. Evet, tahmin ettiğim gibi ne yazık ki çok yakıyor.
Çok yakıyor maalesef.
Yani bu motoru aldığınızda aslında orta segment bir aracın, yani lüks segmentler tabii ki büyük motorlara sahip ama orta segment bir araçta bulunan motorun, e, yaktığı kadar, yani bir otomobilin yaktığı kadar, e, benzin tüketmeniz gerekecek arkadaşlar. Özellikle motoru zorluyorsanız ve özellikle trafikte kullanıyorsanız, e, en büyük eksisi bu motor için e, çok fazla yakması. E, gerçek bir kullanıcıdan, gerçek bir motor sevdasından, uzun yıllar motor kullanan bir arkadaşın, e, bu samimi bir yorumuydu. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün videomuzda Yamaha'nın M T sıfır yedi modelini inceledik. Aslında kanalımda çok da incelemeye alışık olmadığım bir ürün. Onun için yanımda, e, motorun kendi kullanıcısı Ali vardı. Ali bize teknik detaylarından, e, sürüşünden, artılarından ve eksilerinden bahsetti. Kanalımda farklı bir motor incelemesi izlemek isterseniz de lütfen yorumlar kısmına yazın. Videonun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.